Evet arkadaşlar. Bizim <laughs> ikinci oruç günümüz.
Anne parka geldik.
İkinci iftar.
Parka geldik.
Parka mı geldik? <laughs> Parka gelmedik ama ablayı yemeğe getirdik. Çünkü onun ilk orucu bu.
Evet.
Canı ne istiyorsa oraya gelelim dedik.
Oynayacağım. Anne sonra oyun oynayacağım.
Evet anneciğim, önce iftarımızı açıyoruz, sonra oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar pişman oldum gene.
Pişman mı oldun Asmin? Çok mu zor geçti?
Ben oyun oynayacağım.
<laughs> Bence güzel geçti. Bilmiyorum, bana hiç hissettirmedin kötü geçtiğini.
Anne ben oyun oynayacağım yemekten
Ha?
Çünkü ben diğer gün orucum geldi.
sonra.
Ha, değil mi?
Yemekten sonra ben oyun oynayacağım.
<laughs> Ama ilk gün bir şey olmaz, gayet güzel geçti bence.
Anne yemekten sonra ben oyun oynayacağım.
Deneme oldu yani senin açından da. Nasıl bakalım bakalım. Bence güzel geçti. Şimdi yemeğini de yiyelim mi? Orucumuzu açtık mı? Daha güzel gidecek. Efendim Amine Erva, sen ne diyorsun?
Sonra ben kayacaktan kayacağım.
Tamam, bir yemek yiyelim, ondan sonra kayarız, tamam mı?
Ben
Evet. Artık ezana dakikalar kaldı değil mi Mustafa Miraç?
Anne, evde abla yemek yemedik de burada yiyecek.
Yemeklerimizi söyledik. Evet. Evet, çünkü oruçluyduk Amine Erva. Şimdi ezan okuyacak, öyle açacağız orucumuzu.
Aminler de 12'ye kadar yiyecek burada.
Oğlum
Evet. <laughs>
Evet, 12'ye.
Evet, çok güzel tuttu benim kızım.
Oyun ama oyun.
Evet, oruç. Ya tatlımız da olmazsa olmaz zaten.
Tatlı tatlı tatlı.
Tatlı manyağı olmuşuz.
Anne, bu ne?
Efendim.
Bak.
Çantam anneciğim.
Çanta. Nasıl bir çanta var?
Nasıl bir şeymiş bilmiyorum. Nasıl bir şey? <laughs>
Bak burada cüzdan var.
Evet.
Burada.
Mustafa Miraç, sen oruç tuttun mu?
Güzel.
O da tutmuş sayılır anne.
Tuttun mu?
Anne o da tutmuş sayılır.
Hani?
Anne o da tutmuş sayılır.
Niye?
12'ye kadar yemek yemedi.
Evet.
Anne ben de yemedim 12'ye kadar.
Yemedim önce.
Ben
Ben dün de tekne orucu tutmuş sayılır.
evet, öğleye kadar tutmuştu. Bugün tam tuttu kızım.
Ben de.
İlk orucuydu.
Ben de anne. Nasıl ben?
Bence o kadar kötü de geçmedi ya, bilmiyorum.
O kadar da kötü.
Değil mi? Çünkü havalar zaten soğuk, çok bilmiyoruz. Günler de kısa olduğu için.
Anne.
Evet, bizim yemekler geldi. Ezan da okuyor zaten. Hadi biz bismillah deyip başlayalım.
Anne bunlar
Asmin'in sonra ifadesini alacağım zaten. Değil mi Amine Erva? Ne var? Hadi sen de başlayabilirsin. Hadi afiyet olsun. Herkes o zaman diyoruz. Mustafa Miraç hemen elini batırdı bile. Evet aşkım. Hadi Asmin'e bakalım. Evet arkadaşlar. Hadi gel.
şimdi gidiyoruz dondurma almaya.
Evet.
Yemeğimizi yedik.
Evet, yemeğimizi yedik.
Anne anne.
<laughs> Ami ami. <laughs> Mustafa Miraç ami ami.
Burada mı dondurma?
<laughs> Ami ami yedin ya. Dondurma <laughs> yiyeceğim. Ay Mustafa Miraç. Evet evet. Hadi gelin.
Ben çilekli istiyorum.
<laughs> Hadi gel biraz öne gel Amine. Seni arkadan çekemiyorum. Biraz öne, ön tarafa doğru gel.
Ben de muzlu istiyorum.
Muzlu mu alayım sana?
Ama burada bana.
Hayır, ben çilekli.
Tamam, sen çilekli ye.
Anne ben
Ben çileğe bayılıyorum.
Sen de çilekli. Tamam, sana çilekli alacağız. <laughs> Hadi gelin o zaman dondurmamızı alalım.
Anne de bana da çilekli al.
Sana da mı çilekli?
Üçümüze çilekli.
Bir orada karar verelim ya.
Bu bana bu.
Bence şimdi burada karar vermeyin. Değil mi?
Sonra da gidelim.
Amine Erva şu öne biraz gelir misin? Şuraya gel. Bak ben böyle arkadan sizi çekemiyorum ha. Ha böyle yürüyün hadi.
Arkadaşlar az önce karnım ağrıdı.
Evet. Bir şey olmaz, o sabahtandır yemek yemediğin içindir Asmin. İlk orucundu. Bence güzel geçti. Sen bir de bunun yaz ayına olanı gör. Yaz sıcak Temmuz'un ortası, Ağustos'un ortasında bir oruç tut.
Yemek ye.
Bakalım tutabileceğim. <laughs> Biz bilene o zamanlar zor tutuyoruz değil mi?
Anne ben oruç tuttum bilene. Ben 3 tane oruç tuttum.
3 tane oruç mu tuttun? Vay be. Halbuki biz bugün orucun ikinci günüyüz.
Bir tane tuttum.
Evet aşkım. <laughs> Gel hadi gel. Gel biz gidip bir dondurmamızı alalım.
Gidelim.
Efendim? Evet, bir top dondurma hak edildi.
Bana da çilekli.
Öyle mi çilekli?
Bana da çilekli.
Tamam, sana da çilekli, ablaya da çilekli, hepinize çilekli. Bir gidip ona göre karar verelim ama, tamam mı? Efendim?
Sen yani.
Ben de bakarım bir iş. Bilmiyorum ama benim canım istemiyor, bilmiyorum.
Ne sen de çilekli al. Ben de.
Tamam, öne gel, öne öne.
Az önce önledim ha.
Evet. Hangi ara yine arkaya geçti bilmiyorum. <laughs> Amine Erva.
Ne?
<laughs> Geç aşkım, geç geç. Hadi biraz yürü. Size paten alayım mı ben?
Evet.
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 Şuralarda sürerdiniz, çok güzel. Sen de sürebilecek misin Mustafa Miraç?
Ben sürebilirim.
<laughs> Ne?
Ben öğrendim.
Sen öğrendin mi?
Evet. Ben öğrendim bak.
Ha. <clears throat> Evet, sen de öğrendin. O zaman siz bir pateni de hak etmişsiniz ha. Değil mi Amine Erva?
Böyle böyle gidiyor.
Evet. Evet, hadi gideceğiz hadi.
Hadi dondurma.
Hadi gidelim bir dondurma alalım. Hadi bakalım. Dondurmayı görünce koştu hemen, nasıl elini bıraktı. Evet, bakalım bakalım. Dur bir dakika. Bence orada karar verelim ne alacağımıza. Evet.
Ben çilekli aldım.
Aa bak.
Anne ben çilekli aldım.
Bence şu meyve şöleni olan daha güzelmiş Asmin, baksana meyve şöleni.
Limonlu yok mu?
He? Var, limon da var.
Evet ben limon.
Tamam, bir top limon.
Ben de limonlu.
Bence bir tane karışık olsun. Tamam, iki limon. Bir tane de meyve şölenden alalım. Mustafa ile biz meyve şöleni yiyelim.
Anne, ben çilekli istiyorum.
Ha. Tamam, o zaman çilekli alalım.
Çilekli bana.
Sen de mi çilekli istiyorsun?
Ay bunu yok, ben de bundan.
Sen de mi çilekli istiyorsun? Tamam işte limonlu verecek yine. Tamam bak, limonlu veriyor sana da.
Ben limon.
Onu da alalım.
Asa.
Evet bak. Bir dakika sana da şey versin Mustafa Miraç. Sana çilekli versin. Tamam mı? Onu da alalım şöyle. Al bakalım Amine Erva. O.
Ama bunda.
Tamam. Dur bir dakika. Sana da evet veriyor bak. Bak sana da çilekli veriyor. Gördün mü? <laughs> Ha.
Hani bir yerde
Evet evet oturacağız şimdi, bekleyin. İnşallah sana dokunmaz aslında.
Ha?
İnşallah sana dokunmaz diyorum. Ne kadar hepsi?
<laughs> Ba.
Tamam şöyle tutalım bakalım. Evet. Hadi dondurmalarımızı aldık. Ben orada mı oturacak yer vardı? Bence ileride vardı Asmin. Hadi gel ileriye gidelim. Hadi.
Ama değiştirmeliyim.
Efendim? Niye değiştiriyorsun? Sen onu istedin ama. Bence o çok güzel. Hadi. Hadi gelin bak, hadi yiyin bakalım. Çok güzel işte, ne istiyorsun? Niye sevmedin? Bir ye bakalım, nasıl sevmiyorsun?
Ben çilekli
Ama sen onu istedin.
limonlar güzel.
Limon bence de bak abla yiyor çok güzel bir şekilde. Hadi gel bakalım. Hem alıyorsun hem de sevmiyorum diyorsun ya. Hadi gel.
O benden bakıyor.
Evet sana bakıp istedi de çok güzel bence Amine limonlu normalde de çok güzel oluyor ki.
Benden çok güzel.
Hadi gel şurada bak, şurada oturalım biz. Burada da normalde bir dondurmacı vardı.
Ay ben de biliyor musun bunu?
Seni göremiyorum, arkalara gitmişsin çünkü. Ya. Gidelim orada oturalım, bir dondurmanızı yiyin. Sonra bir gezinti yapalım bakalım.
Sonra
Hı.
gidelim. Buna kum.
Evet.
Kum var ya kum.
Evet.
Buna ama hasta olmayız değil mi?
Çok güzel oldu. Hadi gelin bir burada oturalım. Hasta olmayız. Onu ye, sonra birazcık su iç. Hadi şurada oturalım, sonra birazcık yiyelim. Şurada oturalım bakalım. Otur bakalım.
Anne elimi tutacağım.
İstiyorsan bana ver. Dökül bir şey olmasın. Bir yere bak bak hep montuna bulaştırdın anneciğim. Neyse dur peçe bak bana da bulaştırdı.
Ben bana
Neyse hadi ye. Ye biz şey yaparız. Sen ye bakalım. Hadi ye bakalım. Sevdin mi Amine Erva? Hı?
Evet.
Hadi ye bakalım o zaman.
Tadına bakmadan diyor sevmedim.
<laughs> Tadına bakmana evet nasıl diyorsun, ben sevmedim. Hadi yiyin bakalım.
Anne ben ne dedim?
Sevdiğin mi sen de? İyi bakalım hadi. Hadi yer misin hadi. Güzel güzel ye. Evet arkadaşlar Amine Erva hem dondurmayı hem kendini yedi gördüğünüz gibi.
Ben yiyeceğim.
Anne takıştırabilirim.
Mustafa Miraç gel sen de ağzını silelim. Ney?
Takıştır.
Takıştırma. Tak takıştır o.
Anne ben yemeyeceğim dondurmamı.
<laughs> Niye yemiyorsunuz? Niye istiyorsunuz peki dondurma? Yemiyorsunuzsa? Ha?
Baba.
Sadece biraz yedim.
Neyse ben şunları bir çöpe atayım geleyim o zaman.
Anne hadi gel gidelim kuma.
Bir de daha sırada kum var değil mi? Bence geç oldu.
Anne çok ıştıra girelim.
Tak takıştır. Bakalım bir tak takıştır. Gidelim o zaman tak takıştıra.
Anne gel gidelim kuma ya.
Bakalım neler varmış neler. Sen şunları çöpe atıp gelebilecek misin Asmin?
Anne kuma gidelim. Aa, nerede?
Şu hemen ileride. Hemen at.
Nerede mi?
Şöyle tut. Bak hemen şurada ya. İleri bak bu tarafta. Buradan git bak burada. Aynen bak odur. Öp gel hadi, bekliyorum.
Kuma, kuma. Anne hadi kuma gidelim.
Kuma mı gidiyoruz? Gel. Eteğini düzelteyim senin bir.
Kuma gidiyorlar.
Biz kuma gidiyoruz.
Anne kumda bunu indireyim mi çok kirleniyor.
Hayır anneciğim. Evet hadi bakalım o zaman.
Anne hadi kuma gidelim.
Yallah diyoruz. Yallah, sen bir montunu alır mısın aşkım?
Ver.
Giyecek mi?
Evet kuma, kuma, kuma.
Hadi giy o zaman. Hadi giy.
Yok giymeyeceğim, kuma gideceğim.
Tamam. Tamam o zaman hadi yürü. Ay ay.
Kuma gidelim.
Ne istekleri bitiyor ne şeyleri.
Ben de Mustafa.
Mustafa gel hadi. Tutamazsın anneciğim hepsini, ver bana.
Anne bir tanesini al.
Ver ver, sen seninkini tut sadece yeter. Bir girelim şu tak takıştıra bakalım ne varmış tak takıştırda.
Anne kulaklık.
Gel. Birbirinize şey yapmayın, durun.
Takma.
Efendim?
Anne tut. Anne tut bunu.
Bir dene bakalım.
Anne
Tak bakayım kulağına. Mustafa Miraç bakayım sen. <laughs> Çok komik olmuş. Tamam hadi gülmüyorum. <laughs> Sana bakayım. Seninki de çok hoş olmuş. Tak bir sen de bir beyaz tak bakalım nasıl olacak. Tak bakayım. <laughs> Civcivli mi taktı Mustafa Miraç?
diyor bana.
<laughs> Civcivli takmış. Bakayım.
Anne ben bunu takmayacağım.
Hiç sevmiyorum şöyle şeyler. İnmek mi istiyorsun? Tamam hadi gel indireyim seni. Sen bindin, sen iniyorsun, ben anlamadım. Hoppa. Mustafa Miraç tek kalsın bari, rahat rahat çocuk. Hadi.
Ben süper
<coughs> Süremezsin anneciğim sen. Nasıl süreceksin? Dur bekle. Şu, ama sen nereye sürüyorsun? Bak bak nereye sürüyorsun? Şöyle geçelim mi şöyle? Gel. Şuradan çıkalım şöyle. Mustafa Miraç. Oh Mustafa Miraç. Tek başına kaldın orada bakıyorum. Yavaş Amine Erva yavaş sür anneciğim. Ne var anneciğim? Ne gördü dedim ben de ya. Dur bir dakika çikolata bakalım. Bir dakika dur. Şöyle güzel bir çikolata alalım kahve yanına. Bir dakika ya. Aa bak şunlar da çok güzelmiş.
Şu
Bir de şu, onu daha önce almıştık aslında, o değil. Evet. Bak. Yok o da çilekli gibi bir şey ya. Hoş değilmiş. Dur bir dakika, şunlar da aklım kaldı. Bir de pişmaniye varmış kız.
pişmaniye mi al o zaman?
Evet. Evet, hadi orada işimiz bitti. Hadi gel. Ama anneciğim çekeyim de sen o sağa sola vuruyorsun kızım. Aa bir dakika, bir çikolata sosu alacaktık biz ya. Kek malzemeler neredeydi Asmi?
Anne bir tane Nesquik alabilir miyim?
Şurada mıydı? Dur, Nesquik'imiz evde vardı, daha şey yapmamışız. Gel.
Hayır.
Evde var, hadi gel. Yavaş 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 yavaş, hadi gel. Ya şu kek malzemeleri olan yer neresi oluyor? Gel yavaş. Anneciğim biraz yavaş sür. Şimdi bir yere çarpacaksınız, bak bak.
Ay bir bak.
Efendim anneciğim?
Bak burada.
<laughs> Dur anneciğim. Amine biraz daha yavaş. Bu kakao sosu, çikolata sosu. Ha bu mu oluyor çikolata sosumuz?
Anne pasta süsleme şeyi.
Ne var? Ne yapacağız onu Asmin ya? Bize bir şey lazım. Çikolata sosu lazım.
Bak anne burada da var.
Sen bir şunu tutar mısın? Bir şunu alalım biz, çikolata sosu. Sen biraz daha yavaş, sakin.
Anne bırak.
Sakin. Tamam. Yavaş. Düşürme diye yavaş yapıyorum. Anneciğim yavaş.
Anne ya.
Anneciğim.
Anne bu.
Eğlendiniz mi bugün? Hangisi anneciğim? Yok ya, güzel değil o.
Anne bu ya.
Hadi gelin buraya. Bu tarafa gelin.
Anne bu ya.
Oğlum her gördüğüne niye saldırıyorsun? Delirdin mi iyice? Geç oldu ama hadi işimiz bittiyse biz de artık gidelim değil mi? Aa bak burada da güzel şeyler varmış. Bir dakika. Kız biraz yavaş kız. <laughs> Yavaş yavaş ama bak beni eziyorsun. O zaman biz şimdiden veda edelim. Buradan sonra eve geçiyoruz zaten, tamam mı? Tamam, onu da alırız. Ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Kanallarımıza abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri bekliyoruz ve sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Evet, evet, hadi hoşça kalın. Amine Erva hadi görüşürüz yap. Görüşürüz.